Kesintiler dediği kamu tasarrufu.
Hiç yok. Hatta şimdi seçim dönemi başladı. Tam tersine çok daha ciddi kamu tanıtım bütçeleri harcanacak diye tahmin ediyorum.
Ya tabii ki harcanacak da şimdi Mehmet Şimşek'in söylediklerini birebir doğru olarak almamak gerekiyor. Mehmet Şimşek bir siyasi, tarafsız biri değil. Yani mesela bütçe açığından bahsetti. Bütçe açığı hedeflerini tutturduk dedi. Bütçe açığı hedeflerini falan tutturamadın sen. Yani bütçe açığı hedefleri bu arada üç ay önceden koyulmuş hedefler. üç ayda biz bu kadar harcayacağız demiş. İyi de sen kur korumalı mevduat zararlarının tamamını Merkez Bankası'na yükledin. Merkez Bankası'nın kendi geliri olmadığı için o paraları basıp kur korumalı mevduat sahiplerine ödeyecekler. Üzerine üstlük kur korumalı mevduatta çok ciddi bir iniş oldu. doksan iki milyar dolar civarına. E orada kaldı. Şimdi kur korumalı mevduattan niye vazgeçemiyorlar? Bu yıl içinde vazgeçeceğiz diyorlar. Son haftaya bakıyoruz ki genelde perşembe günleri öğleden açıklanır.
Neden?
E, rezervlere bakıyoruz. Rezervlerde bir iki buçuk milyar dolarlık gerileme söz konusu. Yani şu anda yaklaşık
Nereye gitti o para? Nereye gitti sence? Kur korumalı mevduata mı, eee, yönlendirildi sence?
yani bir kısmı kur korumalı mevduat taleplerinden bankaların talep ettiği paralar. E bir kısmı ithalat yapmak için tekrar bankanın talep ettiği paralar. Çünkü Türkiye'deki bütün dövizin tek yöneticisi artık Merkez Bankası. Yani bankalardaki dövizleri dahi Merkez Bankası yönetiyor. E haliyle o tek bilanço üzerinden çıkan hikayede ayarlamaya çalışıyorlar. E şu anda mesela mevduat faizleri düşüyor. Mevduat faizlerinin düşmesine aslında herkes diyor ki bankalar mevduat faizini düşürüyor. Hayır, Merkez Bankası mevduat faizlerini düşürüyor. Çünkü Merkez Bankası istemeden Türkiye'de bankalar adım atamaz. Yani bilmiyorum siz İş Bankası müdürünün konuşmasını dinlediniz mi? Yani İş Bankası müdürü öyle bir pembe tablo çizdi ki bunun anlamı aslında yani Türkiye'nin ekonomisinin geleceğinin iyi olması değil, İş Bankası müdürünün korkuyor olması.
Dinledim.
Çünkü kimse gidip de bir özellikle banka müdürü kendi kariyerini riske atıp öngörülerde bulunmaz. Senin bankanın araştırma masası vardır. Senin bankan mesela İş Bankası öyle çok aslan değil mi? İş Bankası'nın bana tek bir Türk lirası hakkında yazdığı raporu söyle. Yok. Niye? Yazamıyorlar. En son mesela çok enteresan Garanti nispeten, Garanti Bankası bir nispeten Türk lirası hakkında tahminde bulundu. O da B B V A'dan gelen bir tahmin üzerine tahminde bulundu. Şimdi Türkiye'de Türk bankalarının Türk lirası hakkında rapor yazması yasak.
Neden?
Neredeyse. Bu şimdi
Neden? Çünkü işler iyi gitmeyecek.
ya bundan dört beş yıl önceye kadar, yani başkanlık sisteminden önceye kadar nispeten yazılıyordu. Yazılan, yap, rapor yazan her analisti teker teker kovdurtuyordu iktidar. Yani bu bilinen bir hikaye. Tekrar şirketleri arıyordu, müdürleri arıyordu. Bu elemanı, bu araştırma görevlisini kovacaksınız diyordu.
Yani ona bir buna karşı çıkmaya çalışanlar oldu. Sonra bankalara müfettişler yollandı ve Türk lirası hakkında rapor yazan analist bırakmadılar. Hepsini kovdular. Öyle böyle. Başka yerde de iş bulmamasını sağladılar. Yani bireysel olarak devlet bireye kin duymaya başladı. Bu bildiğin ekonomik analist. Yani o yüzden Türkiye hakkında analiz çıkmaz. Türkiye hakkında Rabobank analiz yazar, Morgan Stanley yazar, Standard Poor's yazar, Fitch, yabancı şirketler yazar. Türkiye hakkında biz e, verilere nereden ulaşıyoruz? Reuters'tan, Wall Street Journal's'tan, Bloomberg'den ulaşıyoruz.
Doğru. Financial Times'tan, evet doğru.
Heh, mesela gazetelere bakın ya da işte e, Bloomberg'ün analistlere dayandırdığı raporlara göre falan.
Doğru.
Bloomberg'de. Sonra biz de gazetede haber yapıyoruz. Bloomberg'de çıkan habere göre, Financial Times'ta çıkan habere göre. Çünkü bu ülkede demokrasi olmadığı gibi haber özgürlüğü de yok. Ha, siyasi haberler nispeten yapılıyor falan filan da Türkiye e, işte uluslararası kaynaklara göre en kötü haber açısından, yani iktidarın habere yanlı olması açısından beşinci ülke, altıncı ülke. İlk beş ülke diktatörlük. Yani Kuzey Kore'den, Sudan'dan, işte Rusya'dan tut diktatörlük. Sen rapor da yazamıyorsun. Rapor yazarsan manipülasyona giriyor. Şimdi mesela yıllar evvel kimdi? J P Morgan Türkiye hakkında bir rapor yazdı. E, işte Türk lirasının değer kaybetmesi hakkında rapor yazdı. Olamaz dedi, rezervler eksiye geçti dedi. Merkez Bankası'nın rezervleri yeterli değil dedi. Sonra Erdoğan çıktı meydanlarda. Bunlar Türkiye'yi karıştırmak isteyen alt tarafı rapor yazıyor. Ondan sonra raporda da haklı çıktı. E işte sen biliyorsun, herkes biliyor. Türk lirası on lirayı aşacak diye konuşan herkese dava açıldı. Türk lirası on lirayı geçmesi gerekiyor, doların on lirayı geçmesi gerekiyor diye.
Dava açtı.
Yani savcılık bir dava açtı.
Bugün Bugün otuz T L'ye yaklaştı.
Arkadaş ben
bir dolar otuz T L'ye yaklaştı. Kimse
ya o dava hala sürüyor. O dava hala sürüyor ve dediğin gibi de otuz liraya yaklaştı. Şimdi ben mesela düşünüyorum dolar yetmiş beş lira olacak diye bir e, kehanette bulunamaz mıyım? E bulunamam, dava açarlar. Niye manipülasyon yapıyorsun derler. Yani e, bulunursun ama gel gör ki açmaya da bilirler, açabilirler ama bundan emin olamazsın. Çünkü on lirayı aşacak diyen herkese Sedef Kabaş ya, ekonomist bile değil. on lirayı aşacak dediği için ona da dava açtı. Ya Türkiye böyle büyük. O yüzden yani rapor yazılmıyor. Ha, sadece iyi şeyleri söyleyebilirsin. Mesela dolar
Var var mı ekonomide iyi bir şey? Yani şu ana kadar bir de yani, eee, sen anlattıkça daha da fark ediyorum. Burada her gün gündemi anlatırken, eee, izleyicilerimizle hep şunu fark ediyorum. Eee, önümüze atıyorlar bir havuç.
Hilafet mi, milliyetçilik mi? O mu, bu mu? Yok efendim Bunların, bunların içine bir düşürüyorlar, bir düşürüyorlar gazetecileri, televizyon ekranlarını ve izleyicileri.
Ya Allah'ını seversen bak mesela gündem olacak bir şey. Tamam, adama geçmiş olsun.
Hiç kimse ekonomi konuşmuyor. Ben de inatla günlerdir, haftalardır, aylardır bu kanalda ekonomi konuşuyorum. Ekonominin reytingi belki ya nispeten daha düşük şu dönemde ama, ama konuşulması gereken o. Türkiye'nin tek gerçeği o değil mi ya? Bizim dış borç sorunumuz yok mu? Cari açık sorunumuz yok mu? Verimlilik sıkıntımız yok mu? Gelir dağılımı problemimiz yok mu? Üretim ekonomisiyle ilgili sıkıntılarımız yok mu? Bunların hiçbirini hiç kimse konuşmuyor Murat.
E konuşulmuyor çünkü yönlendirilen bir piyasadayız. Bak demin sen haber olarak verdin. Güzel. Ne oldu? Fatih Camii'nin imamı bıçaklanmış. Bu kötü bir şey. Ve bu kötü bir şey olduğu için e, iyi de yani bu bildiğin üçüncü sayfa haberidir.
Tabii.
Yani öyle özel bir haber değildir.
O kadar.
Bunu niye Cumhurbaşkanı arayıp geçmiş olsun der ve haberleştirilir? Niye İmamoğlu gider? Atıyorum yani bu bir kanaat önderi midir Fatih Camisi'nin imamı? Anladın mı? Yani öyle ama ülke o ta, yani nereye geldiyse sol kanat ve sağ kanat iki kanat birden ki sol kanat da kalmadı işin açıkçası. E, adama geçmiş olsun diyorlar. Tamam, bu dramatik bir olay, yapılmaması gereken bir olay ama gidip de bütün devlet büyüklerini arayıp da geçmiş olsun diyebileceği bir hikaye değil bu. Yani bir atıyorum Amerika'da Maryland Kilisesi'nin rahibi bıçaklansa gidip Biden arayıp ya geçmiş olsun. Şimdi Türkiye'de doksan binden fazla cami var arkadaş. Yani doksan beş doksan altı bin cami var. Yani bunun anlamı doksan altı bin imam var demektir. E bunlardan biri üçüncü suçlardan birinden dolayı bıçaklanabilir. Yani Fatih Camisi'nin imamını bir S T K gücünde mi? Niye geçmiş olsun diliyorlar? Yani hadi geçmiş olsun dilersin. Bu insani bir hikaye. Ama bu niye haberleştiriliyor? Yani gidip de niye haber programlarında birinci haber olarak bir anda en öne alıyor, alt yazılar geçiyor televizyondan?
Bu senin anlattıkların konuşulmasın diye. Sen diyorsun ki rezervler geri gidiyor. Mevduat faizleri düşüyor. Bankalar, e, D-, T L ile ilgili rapor yazamıyor.
Mevduat faizlerinin düşüşü aslında iyi bir şey mi? Normalde bakarsan iyi bir şey. Ama aslında mevduat faizlerinin düşmesi parasal genişlemeye delalet eder. Çünkü sen bu enflasyon ortamında yaklaşık altmış beş yetmiş altılara çıkacak. Ya çıkarmaz, istatistik kurumu kadar doğruları söyleyemeyen ikinci bir kurum yok. Yani çünkü düşün, ENAG'la arasında yüzde yüz fark var. Yani şöyle yüzde altmış beşi ikiye katla yüz otuz, o ENAG'ın enflasyonu. Şimdi burada çok büyük bir, bak bilerek kullanıyorum bu kelimeyi, hırsızlık mevzu bahis. Hırsızlık demek insanın cebinden parayı almak demektir. Nasıl yapıyorlar? Sana daha az zam yapıyorlar. Çünkü enflasyonu düşük gösterince sana daha az zam yapıyor insanlar. Şu anda mesela ENAG'ın enflasyonu, hadi bıraktım İstanbul Ticaret Odası'nın enflasyonunu katsalar milyarlarca lira fark edecek. Bu bir milyarlarca lirayı insanların cebinden düşük enflasyon göstererek alıyor.
Mesela doğalgaz. Doğalgaz e, bir anda seçimlerde indirime gitti. Seçimlerde indirime gidince hatta bazı aylar bedava falan dendi. Sonra onu enflasyon muhasebesine eklediler. Enflasyon muhasebesine eklediklerinde doğalgazın enflasyon sepetindeki oranı yüksekti. Ve enflasyonu düşük gösterdiler. Ne oldu? Çift zammı, yani hem Temmuz ayı zammını hem işte Ocak ayı zammını düşük yaptılar. Doğalgazı düşük gösterip. Şu anda mesela enflasyon tekrar sepete girerken doğalgazın sepetteki ağırlığını düşürdüler. Çünkü fiyatlar artacak ya. Yani yarı yarıya.
Yani.
Şimdi yani mesela enflasyon açıklarken bir anda alt kırılımların hiçbirini göremiyoruz. Sadece sektörel enflasyonları görebiliyoruz. Şimdi alt kırılımları sen açıklamazsan insanlar onu kontrol edemezler. E kontrol edemeyince de senin doğruyu söylediğin olmaz. Sonra çıkıyorlar diyorlar ki güzel kardeşim biz Avrupa standartlarına göre enflasyon açıklıyorsun. Evet, sen Avrupa standartlarını alıp o sistemle enflasyon açıklıyorsun. Doğru. Ama fiyatları yanlış koyuyorsun. Enflasyonu açıklarken bunu bana eski İstatistik Kurumu Başkanı söyledi. Programda zaten YouTube'da kendi adresimde mevcut. Diyor ki mesela bir yerde pırasayı kırk lira mı gördün? İnternetten bakıyorlar en ucuz pırasa nerede? Aa bak orada bir kişi yirmi sekiz liraya satıyor. Hop yirmi sekiz lira alıyorlar fiyatı.
Yani tamamen manipüle edilmiş bir fiyatlama sepeti yapıyorlar. Bunu da üstelik açıklamıyorlar. Hangi kriterlerle bir sepet yapıldığını da bilmiyoruz.